Hangi Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Miray Yayınları'nın T Y T Fizik otuzlu denemelerini inceleyeceğiz. İnce bir fasikül şeklinde ama içerisinde hem konu özeti var, komple fiziği baştan tekrar edeceksiniz. Hem de otuz tane deneme var arkadaşlar. Güzel, farklı kurgulanmış bir seri olmuş bence bu da. Şimdi kitabı internette satın alacak için boyutuna bakacak olursak A dörtten bir parmak dar, bir buçuk parmak da kısalığında bir kitap size gelecek arkadaşlar. Şimdi kitabın içerisinde toplamda yüz yirmi adet sayfa var ve kaynağın ilk elli sekiz sayfası konu anlatımlı, daha doğrusu konu özetli, altmış iki sayfası da deneme, yani hemen hemen yarı yarıya özet ve deneme var arkadaşlar. Şimdi topluluk kısmında size sormuştum, isteklerinizi almıştım ve merak ettiklerini yazan ve beğeni alan yorumlar yine Mehmet'le Yusuf'un yorumlarıydı. Onlar da olmasa ne yapacağım artık? Onların soruları üzerinden inceleme yapacağız. Özellikle sayısal veriler kısmında olduğumuz için hani işlemli soru sayısını saydım. İkisi de sormuştu. Sayarken de sonucu sayı olan soruları saydım. Hani ben bunu belirteyim burada. Hani içinde işlemi olan soruları saymadım tabii ki de. Kaynağın içinde yirmi dört tane sonucu sayı olan işlemli soru var arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim size. Tabii artısı eksisi olabilir. Mehmet'in ikinci sorusuyla Yusuf'un altıncı sorusuna cevap verecek olursam denemeler fasikül fasikül şeklinde kopmuyor arkadaşlar. Yani normal kitap şeklinde. Diğer sorularınızın cevaplarını da ilerleyen bölümlerde bulacaksınız. Hepsine değineceğim arkadaşlar içerisinde. Şimdi kaynağın soruları ve sistemi nasıl diyecek olursanız kaynak konu özetleriyle başlıyor ve konu özeti formüller ve özellikler bakımından gayet yeterli olacaktır arkadaşlar. Yani ne öyle çok aşırıya girilmiş ne o yani böyle üstün körü geçilmiş, orta seviyede diyebilirim arkadaşlar. Özellikle sayısalcıların yanında, yani sayısalcılar tekrar amaçlı da kullanabilir burayı. Eşit ağırlık, sözel ve dilcileri de rahatlatacak şekilde verilmiş özet bir tablo göreceksiniz. Yani çok çok ayrıntılı değil, yani aşırı detay da değil, aşırı üstün körü de değil. Önemli yerlere değinerek formülleri size vermişler. Sorulara baktığımız zaman da denemeler kolaydan zora gidiyor. Yani bunları da sormuştunuz çünkü. Ama şöyle ilerliyor. Yani kolay, orta, orta şeklinde. Yani öyle aşırı yani zor denemeyle karşılaşmayacaksınız. Aşırı zor değil denemeler. Mümkün oldukça orta seviyede müfredata bağımlı kalarak genel bilgileri yeni nesil sorularla harmanlayarak vermeye çalışmışlar. Onlara değineceğim zaten. Hani yeni tarz sorulardan da hani referans soru verecek olursam mesela bak onuncu denemede beşinci soru, hani güncel gündelik hayatla ilgili bir soru. on birinci denemede üçüncü soru. on birinci denemede altıncı soru. İşte on ikinci denemede yedinci soru. Hani kazanım odaklı sorular hazırlamışlar yani bu bakımdan. Yani muallakta kaldığınız sorular olmayacak arkadaşlar bu yeni soruları da çözerken, diğer soruları da çözerken net sorular. Ya tabii içerisinde standart sorular da var. Alışılmışın dışında sorular da var. Mesela yirmi sekizinci denemeye gidelim. Biraz da ilerlere doğru gidelim. Böyle soruları size göstererek. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizinci denemeye gittiğimiz zaman mesela birinci soru kavram sorusu, kolay bir soru bu. Tabii bunun yanında bak on altıncı denemede üçüncü soruda olduğu gibi, on altıncı denemenin üçüncü sorusunda olduğu gibi hani dikkat sorusu da var. Yani tuzak sorusu da var arkadaşlar. Yani bu soru özellikle soruyu doğru okumaya yönelik sorulmuş bir soru. Hani göremiyorsanız biraz yakınlaştırabilirim isterseniz. Mesela yirmi altıncı denemede birinci soru, bak bunu da göstereyim. Normal standart bir soru arkadaşlar. Bunun yanında yetmiş ikinci sayfada bak şurada yedinci denemede altıncı soru. Şu soruya baktığınız zaman da hani enine boyuna dalgaların atmayı işte ve dalga kavramını karıştırdıkları için yazılmış bir soru mesela bu da. Ya da deneme on bire baktığımız zaman şu şekilde ikinci soru, hani tablodan grafik çizmeyi iyi öğrenmeleri için yazılmış bir soru mesela bu da. Gibi gibi sorular var arkadaşlar. Zaten tüm sayfaları size de dolaştırdım. Siz daha çok kaynağı anladınız. Tabii dolaştırmaya da devam edeceğim bütün soruları görmeniz için. Peki kaynak kimler için uygun diyecek olursanız, kaynak bir kere sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dilcilerin hepsinde uyumlu diyebilirim arkadaşlar. İçinde konu özeti kısmıyla sayısalcılar dışındaki özet bilgiyle çalışmak isteyen small öğrenciler kullanabilecekken denemeler her seviyeden öğrencinin, yani medium ve large öğrencilerin de çözebileceği bir seviyede denemeler olmuş diyebilirim. Peki bu kaynak nasıl kullanılabilir diyecek olursanız, T Y T fiziği bitirdikten sonra tüm konuları sil baştan tekrar etmek amaçlı sınava iki üç hafta kalana kadar istediğiniz zaman kaynağı kullanabilirsiniz. Hani bir de şunu tavsiye edeceğim. Mutlaka maksimum her on denemede bir konu özet kısmını sil baştan okuyun ve bilgilerinizi canlı tutun arkadaşlar bu kaynağı kullanırken. Peki kaynağın ayrıca özelliği nedir diyecek olursanız, hani biraz sonra neden olduğunu söyleyeceğim. Hani çözümleri diyebilirim birincisi. İkincisi, içinde hem otuz deneme hem de konu özeti bulundurması, hem sayısalcıların hızlı tekrarı hem de eşit ağırlık, sözel ve dilcilerin de özet şeklinde çalışarak hazırlananlara hani bu imkanı sağlaması ayrıca olmuş diyebilirim ben. Peki çözümleri nasıl diyecek olursanız, kaynağın çözümlerini yazarlarından Haydar Hoca kendisi bizzat yapmış arkadaşlar. Haydar Nigar Hoca. Hatta bir de YouTube kanalı açmış. Video çözümlerini oraya da yüklemiş arkadaşlar. Oraya da yüklemesini yapmış. Ben incelemeniz için kanalın linkini e-kartlara ve açıklama kısmına yerleştiriyorum. Oradan daha detaylı bir şekilde hocanın nasıl anlattığını, çözümlerin nasıl olduğunu, soruların nasıl olduğunu daha detaylı bir şekilde incelemesini kendiniz de yapabilirsiniz. Sizin bizzat gidip inceleme yapmanızı çok önemsiyorum. Çünkü geçen günlerde yorumlarda bir öğrenci, hocam keşke çözümlere baksaydım, bakmadan aldım, sonradan pişman oldum. Şimdi bundan sonra bütün kaynakların çözümlerine bakarak sizin tavsiyenizi dinleyerek alıyorum dedi. Buradan kendisine de selam olsun. Peki kaynağın fiyatı nedir diyecek olursanız, kaynağın yirmi dört liralık bir etiket fiyatı var arkadaşlar. İnternette ben on yedi lirayla on sekiz liralık fiyatları rastladım. Tabii en güncel bilgi için kaynağın I S B N'ini açıklama kısmına yerleştirdim. Oradan daha detaylı bir şekilde incelemenizi kendiniz de I S B N'le beraber yapabilirsiniz. Umarım faydalı bir inceleme olmuştur. Umarım hoşunuza gidiyordur deneme kampı. Beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.